İlacı kullandık, altı ay kullandık. Benim de doktoruma ilk sorduğum soru buydu. altı ay kullandık, altıncı ayın sonunda bıraktık, ne oluyor? Ve büyük bir ihtimalle kitabın içerisinde de bunu sizlerden paylaşacağım ama yüzde yirmi yirmi beş gibi bir kesimin haricindeki tekrar verdiği kiloları geri alıyor. yüzde yirmi yirmi beş gibi bizim kalorilerim plus veyahut da kalorilerim A I olarak hep söylediğimiz mottomuz olan porsiyon kontrolünü sağlayabilen, yaşam tarzını değiştirebilen insanların başarıyı elde ettiğini ama bunların oranlarının yüzde yirmi yirmi beşi geçmediğini bizlerle paylaşmış. Kitaptan da okursam anlaşılan o ki ilacı bırakınca çoğu insan verdiği kiloların üçte ikisini bir yıl içinde geri alıyor demiş. Burada net bilgi olarak da şöyle bir şey not almışım. Vadeli sağlık durumlarına benzer biçimde idare edilmesi gereken kronik bir hastalık olarak görüyorlar. Yani benim kanalımda daha önceki uzmanlarım da söylediği gibi e, esasında obezite kronik bir hastalık ve onun için tedavisinin devam etmesi gerekiyor. Eğer hayat stilinizi değiştiremiyorsanız, yaşamınıza yeni bir şekil veremiyorsanız o zaman Ozempic ve türevleri ilaçlara devam etmeniz gerekiyor.